Ben 5 yaşına gideceğim. Ben doğum gününde Pamuk Prenses olmak istiyorum. Ben saçlarımı getirmiştim.
Cümleten selamünaleyküm. Asel'in yanına geldik. Bugün doğum günü. Yasin kardeşim saçını yapacak. Daha sonra sürpriz hediyelerimiz olacak. Onun mutluluğuna şahit olacak. Hadi bismillah. Gidelim mi Yasin Bey? Selamünaleyküm. Sürpriz. Asel nerede? Asel. Sen ne olmuşsun kızım böyle? Ne bu? Pamuk Prenses mi? Şimdi bak Asel. Nasıl olacak onu gösteriyorum sana, tamam mı?
Evet. Bir şey söyleyeceğim. İçeride bir şeyler var, görmek ister misin? Üç deyince açıyorsun, tamam mı? Kapat gözlerini.
Senden başka, senden başka gözüm görmez hiç kimseyi. Senden başka, senden başka duyamam ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka sevemem ben.